Merhaba arkadaşlar sosyal medya sayfası kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile yani sizlerle arkadaşlar ben sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim başarılı oyuncu Arkın Avruz yepyeni paylaşım etti ben de bu görüntüler sizler için her an videomda umarım beğenirsinizdir arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun İyi seyirler diliyorum hoşçakalın hoşçakalın